Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Yepyeni bir video hoş geldiniz. Bu sesimin bozuk olduğu son video galiba. Daha sonra Allah izin verirse mikrofonumuzu hallediyoruz. Ve artık videolara eski gibi güzel ses kalitesiyle geliyoruz. Videoda biraz önce göstereceğim. Biraz başlayalım artık, zamanı geldi. Şimdi şöyle bir karakter var. Karakterin dönme hızından şu an aldığım F P S falan görebiliyorsunuz. Bilgisayarın yavaşlığını görebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir karakter geldi elimize. Bu karakterin nickini göstermiyorum bilerek. Bazı sıkıntılar var, onu göstereceğim şimdi. Hatta oraya doğru şöyle gidelim. Bu video aynı zamanda yönetime atılacak arkadaşlar. Sebebini birazdan açıklayacağım. Öncelikle karakterin ismini gizlememin sebebi arkadaş çok görünmesini istemedi kanka. Çar ifşa olmasın gerek yok dedi. Eyvallah dedim. O yüzden çarın nickini kapat. Neyse biz şöyle ilk önce karakterin bir itemlerini tanıtalım arkadaşlar. yedi Rogue Radiant set. Yani bunda sekiz isterdik ama yedi var maalesef. Şöyle Blue Dragon artı üç set var arkadaşlar. Pendant'ı artı bir. Biliyorsunuz standart. Elven Belt artı üçü var. Anti olarak Leon Defender Belt artı ikisi var. Anklet olarak S A S S'si var arkadaşlar. Tabii ki yirmi reli var. Bunu da yirmi beş beklerdik. Şöyle açtığımızda burada gördüğünüz gibi Naira kırkı var arkadaşlar. Gözükmüyor herhalde. Sığmıyor ekrana. Naira kırk değil mi? Aynen Naira kırk arkadaşlar. Verdiği Dex bonus falan çok düşükmüş ya. Ben daha fazla beklerdim. Şöyle bakıyoruz özelliklerine. Bizim işimize yarayan health bonusu var altı, dex bonusu var altı, dex bonusu çok düşük bu arada kırka göre. yüzde iki A P'si var. Bu da elit değilmiş ya. Bunun ilk görseli daha güzeldi galiba benim hatırladığım kadarıyla. Düşürdüler mi acaba özelliğini? Bunu basmak bayağı zor arkadaşlar. Naira kırk ekrana sığmıyor özellikten gördüğünüz gibi. Beyler şöyle silahın altında yazan bakın hemen şu bölgeye bakın. yüzde dört M P Leech var arkadaşlar. yüzde dört M P Leech. Abi bu özellik çalışmıyor. Bakın görüyor musunuz? Bu özellik çalışmıyor. Bakın altta vuruyorum. Çalışmadığını görüyorsunuz. Burada yüzde kırk, kırk dört M P recover yazıyor ya. O da arkadaşlar en sonda bir yüzde onluk, bak en son şuradaki tam şuraya baktığınızda yüzde onluk bir H P M P can değiştirme var. O çalışıyor ama M P Leech çalışmıyor arkadaşlar. Silahta yazan M P Leech çalışmıyor. Yani bu silahı basmak o kadar masraflı bir şey ki, yani bunun basit bir şeyin neden düzelmediğini merak ediyor arkadaşlar. Ben de merak ediyorum. Saçma arkadaşlar. Yönetim bunu bir an önce düzeltmesi gerekiyor. Çünkü çok masraflı bunu kırka basmak ve bu kadar masrafı insanlar göze aldıktan sonra, yani şu an Naira kırk olan karakterler ortalama yüz K. Hani o kadar da masraf ediyorlar mı etmiyorlar mı, aşağı yukarı ediyorlardır arkadaşlar. Çünkü Naira bossların tanesi yetmiş seksen M yüzde otuz beşlerin ve bunu kırk yapmak absürt zor. Bunun bir an önce düzelmesi lazım arkadaşlar. Ben zaten yönetime de ekstradan video çekeceğim. Bunun yüzde dört M P lich'i çalışmıyor. kırk yapmak absürt zor. Ama kırk yaptığınızda M P'li çalışmıyor. Ha böyle on beş mi yirmi mi olduğunda yüzde bir veriyor. O zaman çalışıyor mu bilmiyorum. Eğer çalışıyorsa bir bug var burada. Zaten bu ilk geldiğinde biliyorsunuz yüzde dört H P yüzde dört M P idi. Sonra oyun buna güncelleme getirdi. Yani bu baya bir güncellendi. İlk geldiğinde devasa bir şeydi bu. Herkes direkt Naira kırk yapmaya çalışıyordu.
Çünkü özellikleri had safhadaydı böyle. Ama abi bunun sarı tarafında var ya efsane bir özellik var. Bak efsane bir özellik var. Bak sarılardan sondan üçüncüye bakabilir misiniz? Pasif olarak e, size gelen debuffların yüzde yirmi süresini azaltıyor diye okuyorum ben. Öyle bir şey de var bak. Abi sarı tarafta var ya efsane bir özellik yatıyor. Pasif olarak. Bilmiyorum. Burada güzel bir şeyler yatıyor. Ben bir devreye geçmek istiyorum. Ben bu karakterin demeçlerini merak ediyorum çünkü. A P'sini falan göstereceğim. Full S C basacağım şimdi. Bak mesela Rise Online'da şöyle ufak tefek bug'lar var ve gayet böyle e, oyunu amatörce gösteren. Bunlar gerçekten oyunu amatörce gösteren. Mesela şu an Rush ikiye bakıyoruz değil mi? F bire geçiyorum. Rush iki gözüküyor hala. Mouse'u kaydırıyorum, geri getiriyorum. Rush bir. Aslında bu skillimiz Rush bir. Bu skillimiz Rush iki. Ama bakın nasıl yapamıyorsunuz ki bunu? Yani bu çok basit bir şey olması lazım. Bak Rush ikide gözük, Rush, bak Rush ikide gözüküyor. F bire basıyorum. Rush bir gözükmesi lazım. Ama hala Rush iki gözüküyor. Bastığımda Rush bir basıyor. Gördünüz mü? Hani bunun bir düzelmesi lazım. Aynı şekilde mesela şu çok basit bir şey aslında. Bunu Rise Online yönetimin kesinlikle düzeltmesi lazım. Neden düzelt? Çok amatörce duruyor, anladınız mı? Yakışmıyor yani. Şöyle bir oyuna gerçekten yakışmıyor. Arkadaşlar karakterin dört bin beş yüz A P'si var. dört bin beş yüz seksen beş A P'si var. Full Dex, Full S C ve bin iki yüz defansı var. Orada I D gözüktüğü için hiç göstermek istemiyorum. Hadi bakalım ben P K'ya basıyorum. Neden I D gözükmesini bilmiyorum ama saygı duyuyorum arkadaşlar. Beyler şöyle sizinle sıfır bir karakter açmak istiyorum. Fark etmez, hatta Arvat'la açalım. Şöyle güncelleme kontrol attım ismini. Başlatalım beyler. Beyler şöyle Priest'e geldik. Hemen N P C'ye. Şurada gördüğünüz gibi bir tane bizden Arvat istiyor. Bunu veriyoruz. Ve bize şöyle gördüğünüz gibi bir ton eşya veriyor ve seviyemizi seviye üç derken seviye altmış beş yapan neydi? Bakın artı yedi elit set verdi arkadaşlar. Şunu göstereyim ilk önce. Ee, Roar of the Lion verdi. Artı bir de şöyle takı set verdi. Gayet tatlı gördüğünüz gibi. Artı yedi de Arch Sword verdi. S T R Prestige'in ama S T R için bir şey vermemiş. Zırh vermemiş. O kötü. Sadece o kötü. Yani başlangıçta görevinizi yaparken falan zorlanmayın. Para yatırmanıza gerek yok tarzında bir şey yapmış oyun yönetimi. Bunu bütün karakterlerde şimdi size göstereceğim hangi karakterde hangi şeyi veriyor. Ve level direkt elli beş olması lazım arkadaşlar. Veya seri seri tek mi atmam lazım? Büyük ihtimal tek atmam lazım. Bir bakalım şöyle kontrol edelim sizinle beraber. Şu an premiumunuz varsa elli, premiumunuz yoksa elli beş, premiumunuz varsa da altmış beş level olarak direkt oyuna başlayabiliyorsunuz. Etkinlik var arkadaşlar. Üzerine bu eşyaları size veriyor ve bu eşyalar size gördüğünüz yedi gün olması lazım. Ayın kaçındayız biz? on dördündeyiz. dokuz gün mü oluyor? Yok, yedi gün oluyor. Şöyle yedi günlük bir görev arkadaşlar. yedi günlük item listesi veriyor. Gayet tatlı mı? Evet, gayet tatlı. Aynen şöyle seri seri tek atarak levelinizi kasabilirsiniz arkadaşlar. Seri seri. Ben elli beş levele kadar gidebileceğim. Şöyle devam edelim kasmaya. Gördüğünüz gibi seri seri böyle elli beş level yapıyorsunuz ve bu itemlerle direkt X'inize başlayabiliyorsunuz. Şu an ya bu karakter direkt elli beş level, öyle söyleyeyim size. Ve en kötü itemi Priest'e veriyor. Normalde Warrior'a, Asas'a, bak bu adamlar full level kasıyor, gördünüz mü? Bakın hepsi level kasıyor. Güncellemeden yararlanıp herkes level kasıyor seri seri.
Çünkü burada Narunguard'da arkadaşlar seri her gün bir level altına bir boss çıkıyor. R ile kesiyorsunuz. Zaten ırk oluyor, tek atıyor. Hani seriden ölüyor, öyle sizi yoran bir şey değil. O da her gün bir level, bir level, bir level veriyor altmışa kadar. altmıştan sonra yüzde seksene işte yetmişe kadar falan. yüzde seksen falan diye devam ediyor. Zaten detayları sitede var. Hani X P kasamıyorum falan filan diyecek arkadaşlar varsa yani. Çünkü artık bir artı bir de geldi. Gerçi bir artı bire üç dört gün var. Hani çok rahat Rise Online'da level kasabiliyorsunuz. Hiç öyle ben yapamıyorum, edemiyorum, ekip bulamıyorum demeye gerek yok. Oyun size ekip bile bulmana gerek yok kardeşim seksen beş olman için diyor. Ben şimdi yan karakterleri göstereyim. Asası çok güzel eşya veriyor. Yan karakter bir asas açayım ben. Hatta şu şeyi iptal edeyim. Şu arvatlarımızı bankaya koyalım. Şöyle Asas'a geldik arkadaşlar. Asas beni var ya cezbediyor. Bu arada Assassin yokmuş ya. Ranger varmış. Ben Assassin set zannediyordum. Arkadaşlar yedi elit set veriyor. yedi elit setin tanesi ortalama yirmi beş M. yüz yirmi beş M burası yapıyor. Hatred'lara bakalım. Oyun yönetimi size oyunda başlarken ne kadar item veriyor. Hatred Bed artı yediler şöyle doksan M. Vixen yedilere bakalım. Şöyle seksen sekiz M. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz yedi, kırk. Şurası dört G B arkadaşlar. Bir de Ranger'lara bakalım. Assassin'ler pahalıdır da Ranger'lar ucuzdur. Assassin verse daha iyi olurdu ama şöyle Ranger Pendant'lar yüz on dokuz M arkadaşlar. Sadece bu da artı bir ha. <laughs> Yani şu iki yüz elli M arkadaşlar. Şunların artı bir ikisi iki yüz otuzsa bir G B'de bunlar. Şöyle dört G B buradan veriyor. üç G B öyleydi. yedi G B, sekiz, dokuz G B. Ya toplam on G B'lik eşya veriyor. Yani dört bin liralık eşya veriyor size. Diyor ki premium varsa altmış beş level, premium yoksa elli beş level oyuna başlayabilirsin diyor. Başlarken biz seni yormayacağız diyor. Kafana göre takıl kardeşim diyor. Bu güncelleme devamlı kalacak mı bilmiyoruz arkadaşlar. Ve dediğim gibi şu an hem bir artı bir etkinliği var hem altmış beş levelden başlıyorsunuz. altmış beş level görevleriniz de duruyor. Üstüne günlük boss var Narunguard'da. Oradan keserek efsane ek kasabiliyorsunuz. Zaten yüzde üç yüz experience var. Yani oyun yönetimi demiş ki kardeşim artık tamam belli bir seviyeye geldik. Bir buçuk yıl olduk. Artık partide zorlanıyorsunuz. Her yerde sekiz partide insanlar X kasıyor. Siz bunlardan zaten kutu alamazsınız. Slot elli alamazsınız. Arkadaşlar yıllardır düzen kurmuş, item bağlamış, bilgisayar bağlamış. Bu arkadaşların önünüze geçmenize en azından bu arkadaşlar level kasarken size mani olmasın diye moba bir tane vurduğunuzda zaten görev sayıyor. Bu ekstra o cepte. Ekstra item de veriyor. dört bin lira item vermiş adam sana yedi gün boyunca. yedi gün boyunca seksen beş level olmama ihtimaliniz yok. Eğer ki bir insan seksen beş olamıyorsa yedi gün içerisinde gerçekten hiç bilgisayar başına oturmamış bir insan olsun ha. Bak bu oyunu Rise Online'ı oynamamış bir insan değil. Hiçbir zaman bilgisayar başına oturmamış bir insan olsun. Hani bilgisayardan anlamayan, tuşuna basmayı bilmeyen bir arkadaş olması lazım. X kasmak, seksen beş olmak o kadar kolay. Zaten bakın şimdi şöyle bir şey göstereceğim size. Arvat'tayız şu an. Etkinliğin bugün dördüncü veya beşinci gün olması lazım. Tam bilmiyorum. Şöyle Dorion'a geldiğimde bakın görüyor musunuz? Bak daha yeni geçiyor açarlar. Biraz önce video almıştım. Bakın burada hep Arkadaşlar yetmiş seksen level çarları kasıyorlar. Şu an Doron ikideyiz. Bir de daha da vardır yani bu arkadaşlardan. Bu arkadaşlar Arvat'ta seri seri farm karakteri kasıyorlar. Yedek karakter büyük ihtimal. Çünkü on numara kasacak bir zaman bir tane mage yapıyorsunuz. Çoklu parti düşünen arkadaşlar varsa bu Galia ve Mantis için de geçerli. Bir tane mage, bir tane Priest veya Warrior, işte aklınıza gelecek partinizi donatıyorsunuz. Mage'le Row Town'da başlatıyorsunuz. İtemler verili zaten. Her birinde dörder bin tane item var. Her karakterinizde dörder bin liralık item var. Yani bir parti yaptığınızda ortalama yirmi dört bin liralık oyun size item vermiş arkadaşlar. Ve bu yirmi dört bin T L itemi yedi gün boyunca ücretsiz olarak kullanabilirsin demiş. Bak bir günde seksen beş olursunuz. Bir günde değil de iki günde maksimum olursunuz. Yani bir gün tamamen on beş saat görev yapmaya ayır kendine, zaten itemin var. Sadece pot koyacağım bu karakterlere. Ki görevden verecek zaten size seri seri. Pot da koymana gerek yok. Ben kendim kastım biliyorum. bir artı biri var. Üstüne altmış beş levelden başlıyorsun. Üstüne günlük Narun Tower'dan bir levelini alıyorsun. Yani sizin on beş saatinizi verin, seksen beş level bir parti çıkartırsınız. Ha, solo zor olabilir ama bir parti olarak kasarsanız çok rahat kasarsınız. Çünkü arada mob kesme görevleri var. İçinden Quest Materialist'ten görevleri var. O sekiz bilgisayarlar dönmüyor. Ama diğer geri kalan bütün görevleri zaten sekiz bilgisayar kullandığı için sizin uzaktan taş atsanız bile yani bir damage atmanız yetiyor o görevi yapmak için. Efsane bir güncelleme arkadaşlar. Aslında ben güzel bir video editlemiştim. Şu an arka planda değil, gösteremiyorum. Yaklaşık kırk dakikalık o okçuyla efsane bir P K'mız vardı arkadaşlar. Çok güzel hasarlar çıkartıyordu. Çok güzel adamlar kesiyorduk. Tohumlu adamlar kesiyorduk. Takılıyorduk, muhabbet sohbet ederek çok güzel bir video çıkartmıştım. Ama başta söylediğim gibi arkadaş karakterin isminin görünmesini istemediğini söyledi. Ben kanka video editledim. Bak videoda herhangi birine küfür, argo, o bu, dalga geçme yok dedim. İstersen paylaşayım. Yok kanka ilk karakter ismi gözükmesin dedi. Öyle deyince de ben de mecburen o editlediğim kırk dakikayı hop attım. Kaç? dört saat mi P K attık? dört saat ve kırk dakikalık. dört saatlik P K, kırk dakikalık video editini çöpe atmak zorunda kaldım maalesef arkadaş istemediği için. Karakter sahibi haklıdır. Paylaşsam bana bir şey diyebilir mi? Hayır. Vermeseydin der geçerim ama ayıp arkadaşlar. Adam bir kere rica etmiş. Kırmak olmaz. Çok güzel bir video kaçırdınız arkadaşlar sayesinde. Yazık oldu. Ama Naira'nın çalışmadığını, şu an X kasmanın çok basit olduğunu gördünüz zaten. Söyledim size. Çok basit. Hani Warrior'da da boş değil. War Sky, Elite yedi set. Üstüne ya Nice set veriyor. Nice set değil de Braver set vermesi lazım. Mage'de daha güzel. Mage'de direkt unique stuff falan veriyor arkadaşlar. Şu an gerçekten Rise Online'da X kasmak çok kolay. Hani X kasamıyorum, parti bulamıyorum diyecek arkadaş şu zamanda yalan söylüyordur yani. Başka bir şey değil. Gel direkt iftira atıyordur yönetime. Çok basit çünkü. Absürt basit. Keşke P K kısmını size koyabilseydim. Efsane bir videoydu ama yazık oldu. Bu video bu kadar olsun. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Video istediğim gibi olmadı. Yapacak bir şey yok. Haydi bakalım, bir sonraki videoda görüşmek üzere.